Türk Borçlar Kanunumuzun elli üçüncü maddesi şu şekildedir. Haksız fiillerden doğan borç ilişkileri, sorumluluk, özel durumlar, ölüm ve bedensel zarar, ölüm. Madde elli üç, ölüm halinde uğranılan zararlar özellikle şunlardır. birinci. Cenaze giderleri. ikinci. Ölüm hemen gerçekleşmemişse tedavi giderleri ile çalışma gücünün azalmasından ya da yitirilmesinden doğan kayıplar. üçüncü. Ölenin desteğinden yoksun kalan kişilerin bu sebeple uğradıkları kayıplar. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun elli üçüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun kırk beşinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının tek fıkraya bağlı üç bentten oluşan elli üçüncü maddesinde, ölüm halinde uğranılan zararlar düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun kırk beşinci maddesinin kenar başlığında kullanılan beşinci hususi haller, birinci. Adam ölmesi ve cismani zarar, a, ölüm takdirinde zarar ve ziyan şeklindeki ibareler, cismani zararın, tasarının, bedensel bütünlüğün zedelenmesi, kenar başlıklı elli üçüncü maddesinde ayrıca düzenlenmesi nedeniyle, tasarının elli üçüncü maddesinde, dördüncü. Özel durumlar, birinci. Ölüm ve bedensel zarar, a, ölüm şekline dönüştürülmüştür. İki fıkradan oluşan sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'ndan farklı olarak, haksız fiilin ölümle sonuçlanması durumunda istenebilecek zarar kalemleri, tasarıda üç bent halinde sayılmıştır. Sistematik yapısı ile metninde yapılan değişiklik ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur. T B M M tartışma ve kabul metni. elli üçüncü maddenin başlığını okutuyorum. dördüncü. Özel durumlar. birinci. Ölüm ve bedensel zarar. A. Ölüm. Madde elli üç. Başkan madde üzerinde iki adet önerge vardır, sırasına göre okutup aykırılığına göre işleme alacağım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının elli üçüncü maddesinin ikinci ve üçüncü bentlerinde yer alan, kayıplar kelimesinin, zararlar şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına. Görüşülmekte olan üç yüz yirmi bir sıra sayılı Borçlar Kanunu tasarısının elli üçüncü maddesinin. Madde elli üç ölüm halinde uğranılan zararlar özellikle şunlardır. birinci. Cenaze giderleri. ikinci. Ölüm hemen gerçekleşmemişse tedavi giderleri ile çalışma gücünün azalması ya da yitirilmesi sonucu oluşan zararlar. üçüncü. Ölen kişinin desteğinden yoksun kalan kişilerin bu nedenle uğradıkları zararlar şeklinde değiştirilmesini teklif ederiz. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İ Y İ M A Y A, Ankara, katılmıyoruz başkanım.
Başkan hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkan. Başkan Ali Rıza Öztürk, Mersin Milletvekili, önerge üzerinde söz talepleri var. Ali Rıza Öztürk, Mersin, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. elli üçüncü madde üzerinde verdiğimiz önergeyle ilgili söz almış bulunuyorum. Hepinize saygılar sunarım. Eğer Sayın Başkan konuşmamıza müdahale etmezse, neyini konuşmayacağımıza direktif vermezse bir bütünlük içerisinde düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Başkan Sayın Öztürk. Ali Rıza Öztürk devamla, değerli arkadaşlarım, biz burada. Başkan Sayın Öztürk, konudan ayrılırsanız ben konuya davet ederim. İç tüzük uygulama benim görevim burada Sayın Öztürk. Ali Rıza Öztürk devamla, değerli arkadaşlarım. Sayın Başkanımız, keşke o görevinizi az önce bu meclis kürsüsünden bu meclise yakışmayacak bir sürü sözler söylediği zaman da yapsaydınız. Biz burada hukuk konuşuyoruz ve borçlar hukukunu konuşacağız. Borçlar hukukunu. Başkan Sayın Öztürk, Borçlar Kanunu görüşülüyor. Onun maddeleriyle ilgili önerge veriyorsunuz, onun üzerinde konuşmak durumundasınız. Ali Rıza Öztürk devamla, Sayın Başkan. Sayın Başkan. Başkan buyurun. Ali Rıza Öztürk devamla, Sayın Başkan, ben konunun neyle ilgili olup olmadığı konusunda sizden akıl ve fikir alacak halim yok. Zaten grup başkan vekilleriniz yeteri kadar muhalefete akıl fikir veriyor. Başkan tüzüğe uygun davranmak zorundasınız Sayın Öztürk. Ali Rıza Öztürk devamla, lütfen siz bize akıl fikir vermeyin. Başkan tüzüğe uygun davranmak zorundasınız. Akıl veren yok Sayın Öztürk burada. Ali Rıza Öztürk devamla, bırakın biz görevimizi yapalım, bize müdahale etmeyin Sayın Başkan. Burada deminden beri bir sürü hukuksuzluk yaşanıyor bu mecliste. Başkan hukuksuzluk yaşanmıyor Sayın Öztürk. Tüzüğe davet ediyorum ben, tüzüğe uymaya davet ediyorum. Ali Rıza Öztürk devamla, özellikle sizin yönetimlerinizde, izliyorum, her türlü hukuksuzluk yapılıyor ve bunlara seyirci kalıyorsunuz. Başkan o sizin hüsnü kuruntunuz Sayın Öztürk. Ali Rıza Öztürk devamla, şimdi, Sayın Başkan ve değerli arkadaşlar. Bakın, müdahale etmeseydiniz şimdiye kadar geçecekti bunlar Sayın Başkan. Yani yeteri kadar zaten hem meclis hem Türkiye gündemini gerdiniz. Lütfen siz bari buna katkıda bulunmayınız çünkü siz meclis bakan vekilisiniz. Bu görevi zaten A K P'li arkadaşlarımız yapıyorlar. A K P'li grup başkan vekilleri yapıyor. Değerli arkadaşlarım, şimdi, biz, burada, gerçekten. Bakın, hükümetin aleyhine, Sayın Başbakan'ın aleyhine muhalif görülen toplumsal kesimler çeşitli yöntemlerle sindiriliyor. Bunu susacağız. Ahmet Yeni, Samsun, Borçlar Kanunu mu bu? Ali Rıza Öztürk, devamla, bunları susacağız ve yargıya ilişkin ne tesadüftür ki? Bunlar tesadüf müdür? Ben bunu Sayın Bakan'a sormak istiyorum, bir hukukçu olarak öğrenmek istiyorum.
Hükümetin aleyhine veya başbakanın aleyhine karar çıkaran mahkemelerin yargıçları hakkında, savcıları hakkında soruşturmalar açılıyor. Olabilir. Yani soruşturmanın niteliğini falan bilmiyoruz ama ben şunu öğrenmek istiyorum, nasıl ki maliye gücü kullanılarak Doğan Holding'e verilen cezalar bir tesadüf müdür ki, aynı şekilde yargıda da mahkeme, A K P aleyhine veya başbakan aleyhine kararlar veren hakimler hakkında soruşturma açılması bir tesadüf müdür? Şimdi, bu ülkede adı üstünde iki tane şey vardır değerli arkadaşlar, birisi Cumhuriyet Savcısıdır. Cumhuriyet savcıları anayasada tanımlanan laikliğin yanında duruş gösterdi diye bunlar hakkında soruşturma açılmasının akıllı, mantıklı, makul ve meşru bir nedeni var mıdır? Cumhuriyet savcısı sistemin temelini oluşturan laiklik yanında taraf olmayacak da nerede olacak? Nurettin Canikli, Giresun, önergeyle ne alakası var, önerge üzerinde söz aldınız. Ali Rıza Öztürk, devamla, laiklik yanında duruş göstermenin suç olması ancak ve ancak bu ülkede, bu sistem içerisinde en yüce yargı kararı olan Anayasa Mahkemesi kararı ile laiklik karşıtı hareketlerin odak noktası olduğu tespit edilen bir siyasal anlayışın içerisinde laikliğin yanında olmanın suç olduğu tanımlanabilir. Şimdi, Sayın Bakan'a soruyorum, geçmişte avukatlık yaptı, buradaki bütün hukukçu arkadaşlarıma soruyorum, Kartal'da Başbakan aleyhine karar çıkaran hakim kararları geç yazdığı nedeniyle hakkında soruşturma açılıyor. Şimdi, basından öğrendiğimiz kadarıyla ters biliyorsak Sayın Bakan bizi bilgilendirsin. Osman Kaçmaz hakkında aynı şekilde, kararları geç yazdığı nedeniyle soruşturma açılıyor. Şimdi, bu ülkede Sayın Bakan çıksın bu kürsüde söylesin. Arkadaşlarımız, avukatlar var, kararları zamanında yazan bir tek hakim var mı? Değerli arkadaşlarım, şimdi, bu uygulamalar olurken biz A K P'nin iktidarına, A K P'nin yönetimine nasıl güveneceğiz? Güven vermek sizin göreviniz değil mi arkadaşlar? Eğer bu tesadüfse bu kadar mı tesadüf olur? Ahmet Yeni, Samsun, millet güveniyor, millet. Ali Rıza Öztürk, devamla, milletin güvenip güvenmediğini göreceğiz. Ahmet Yeni, Samsun, her geçen gün artarak devam ediyor. Ali Rıza Öztürk, devamla, bakın değerli arkadaşlarım, ben bir milletvekili olarak. Nurettin Canikli, Giresun, Anayasa Mahkemesi'nin kararları da var. Başkan Sayın Milletvekilleri, lütfen. Ali Rıza Öztürk, devamla, bir milletvekili olarak A K P'nin Kürt açılımıyla ilgili görüşlerini samimi olarak öğrenmek istedim. Nurettin Canikli, Giresun, Anayasa Mahkemesi'nin başka kararları var, böyle devam ederseniz biz onları getiririz. Ali Rıza Öztürk, devamla, samimi olarak A K P bu konuda ne diyor, hala öğrenmek istiyorum. Ahmet Yeni, Samsun, dinlemediniz ki. Nurettin Canikli, Giresun, Anayasa Mahkemesi'nin hesaplarla ilgili bir kararı da var. Ali Rıza Öztürk, devamla, D T P'nin görüşlerini biliyorum, P K K örgütünün görüşlerini biliyorum ama altı aydır A K P'nin görüşlerini öğrenemedim.
Nurettin Canikli, Giresun, Anayasa Mahkemesi'nin C H P'nin hesaplarıyla ilgili kararı da var, bu kararı da getiririz çok istiyorsanız. Ali Rıza Öztürk, devamla, dün burada sabırla ve özenle A K P Grup Başkan Vekili arkadaşlarımız ne diyecek, Sayın Bakan ne diyecek diye sabırla dinledim ama Kürt açılımı konusunda bir tek cümle dahi söylenilmedi, muhalefet milletvekillerine akıl verildi, hatta hakaret boyutuna varan konuşmalar yapıldı. Bunları siz içinize sindirebiliyor musunuz? Bakın, arkadaşlar, siz bizim siyasi eleştirilerimizden. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Öztürk, tamamlayınız lütfen. Ali Rıza Öztürk, devamla, siyasi konuşmalarımızdan alınıyorsunuz, siyasi konuşmalarımızdan içinizin acıdığını belirtiyorsunuz ama siz siyasi üslubu, hukuki üslubu bir kenara bırakıyorsunuz, muhalefeti suçluyorsunuz, suçlamakla kalmıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Şimdi, burada bütün mesele, birbirimizin ne söylediğini anlamamamız, anlamak istemememizdir. Eğer Sayın Başkan, burada Borçlar Kanunu'nun temelini tartışamıyor isek eğer, önergeler verildiğinde biz ne söylersek söyleyelim Sayın Bakan ve Komisyon Başkanı, katılmıyoruz diyorsa, grup da hiç önergelerin içeriğine bile bakmaksızın reddetme durumunda kalıyorsa elbette bu kürsüde de biz farklı şeyleri gündeme getirmek durumundayız. Hepinize saygılar sunuyorum. C H P sıralarından alkışlar. Başkan önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Hüseyin Yıldız, Antalya, karar yeter sayısı istiyorum. Başkan arayacağım. Kabul etmeyenler. Elektronik sistemle oylama yapacağım katip üyeler arasında anlaşmazlık olduğu için. üç dakikalık süre veriyorum. Elektronik cihazla oylamaya başlandı. Yaşar A. Yumuşak G Y Ü Z, Gaziantep, Sayın Başkan, ne kadar tarafsızsın. İnşallah domuz gribi olursun. Başkan Sayın Ağyüz, burada bir A K Parti bir de Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen iki tane katip üye var. İsa Gök, Mersin, bir de başkan var. Muharrem Varlı, Adana, tamam da o A K P'nin temsilcisi hep tamam diyor zaten. Başkan hiçbir başkan burada, genel kurulda. Yaşar A. Yumuşak G Y Ü Z, Gaziantep, her zaman tarafsız olmak zorundasınız. Başkan, karar ve toplantı yeter sayısı var mıdır, yok mudur, bunu saymaz. Yaşar A. Yumuşak G Y Ü Z, Gaziantep, bu oylama biçimini de yeni görüyoruz biz. Parmak sayısına bakarak bulabilirsiniz. Bunu yapamıyorsanız başkanlık etmeyin. Başkan yerinize oturun lütfen Sayın Ağyüz. İsa Gök, Mersin, Sayın Başkan, şunu söyleyin, vicdanen rahat mısınız? Allah aşkına bunun cevabını verin bize. Tarafsızlık konusunda vicdanen rahat mısınız? Rahatsanız nasıl bir vicdan bu? Halil Ünlütepe, Afyonkarahisar, Başbakandan talimat alıyor, talimat. Elektronik cihazla oylamaya devam edildi. Başkan Sayın Milletvekilleri, karar yeter sayısı vardır, önerge kabul edilmemiştir.
Turgut Dibek, Kırklareli, kaç kişi var Sayın Başkan? Merak ettik. Hüseyin Yıldız, Antalya, kaç kişi var Sayın Başkan? Başkan diğer önergeyi okutup işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının elli üçüncü maddesinin ikinci ve üçüncü bentlerinde yer alan, kayıplar kelimesinin, zararlar şeklinde değiştirilmesini arz ve teklif ederiz. Faruk Bal, Konya ve arkadaşları. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İ Y İ M A Y A, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Hükümet önergeye katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Mehmet Şandır, Mersin, Sayın Mehmet Akif Paksoy konuşacak. Başkan Kahramanmaraş Milletvekili Mehmet Akif Paksoy'un söz talebi vardır. Buyurun. M H P sıralarından alkışlar. Mehmet Akif Paksoy, Kahramanmaraş, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan üç yüz yirmi bir sayılı Borçlar Kanunu tasarısının elli üçüncü maddesinde istediğimiz değişiklik önergesiyle ilgili söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değişiklik teklifimiz, verilen önergemizde belirtilmiştir. Çok değerli arkadaşlar, bu hükümetin Türkiye'nin sorunlarının çözümüne yönelik bir kaygısı bulunmamaktadır, göz boyamaya yönelik, günü kurtarma kabilinden yapılan icraatlarda duvara toslamıştır. Bakın, Merkez Bankası tarafından bankalara duyurulan toplam karşılıksız çek sayısı, iki bin dokuz yılının on ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz üç virgül dokuz artarak bir milyon altı yüz altmış iki bin yedi yüz seksen bire çıkmıştır. Bu rakamlar, bize her üç çekten bir tanesinin karşılıksız çıktığını göstermektedir. Bugün, birçok esnaf battığı için çeklerini ödeyememiş, hapishaneler çek mağdurları yüzünden dolmuştur. Bu çek mağdurlarının büyük bir bölümü küçük ve orta esnaftır. Şimdi, bu hükümetin günü kurtarmaktan başka bir kaygısı bulunsaydı, yedi yıllık iktidarları boyunca en basitinden vatandaşlarımızın aşının ve işinin artması gerekirdi. Halbuki, artan sadece borç oldu. Geçen sürede vatandaşın da, devletin de, özel sektörün de borcu arttı. A K P hükümeti yedi yıl boyunca fakirliği ve yoksulluğu çoğaltarak Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı'nın bütçesini artırmaktan başka ciddi bir iş yapmadı, hükümet etmeyi yeşil kart ve kömür dağıtmaktan ibaret saydı. Sağlık harcamalarıyla ilgili veriler duvara toslandığını gösteriyor. Nitekim, katkı payı getirildi. Bir süre sonra bu paylar daha da artırılacak. Arkasından, hastane birlikleri yasasıyla kamu hastaneleri tam bir işletme olacak, hizmet esasına göre değil kar esasına göre çalışacak. İşte o zaman kapanan hastaneleri, devredilen hastaneleri, hepsinden önemlisi kapısından hasta çevrilen hastaneleri göreceğiz. Vatandaşların ödenmeyen kredi kartları borçları çığ gibi büyüyor. Bireysel kredi kartlarında batık miktarı yıl başından bu yana yüzde elli bir arttı. Batık kredi kartı borçlarının oranı ise yüzde on virgül kırk yedi ile rekor seviyeye yükseldi.
Bu hükümetin bir başka artısı daha var, bakın, Adalet Bakanlığı Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre, yedi yılda suç sayısında yüzde altmış beşlik bir artış olmuştur. Bu husus bile tek başına Türkiye'nin yedi yılda nereye geldiğini çok açık gösteriyor. Veriler her altı saniyede bir kişi hakkında soruşturma açıldığını gösteriyor. Açılan davalarda ilk sırada hırsızlık, kapkaç gibi mal varlığına karşı işlenen suçlar yer alıyor. Bir yılda hırsızlıktan dolayı açılan dava sayısı iki yüz otuz beş bin dört yüz doksan beşinci. Buna göre, yaklaşık her iki virgül beş dakikada bir kişi yaralama ve hırsızlık suçunun mağduru oluyor. Toplum neredeyse cinnet geçiriyor. Cinayet sayılarında büyük artış gözlenmekte. Her gün televizyonlarda ve basında hunharca işlenen cinayet duymaktan vatandaşlarımız bıktı. Artık, cinayet haberleri gazetelerin üçüncü sayfalarından birinci sayfalarının manşetlerine taşındı. Seçim bölgem Kahramanmaraş'ta son birkaç ay içinde on bir kişi yaşamını kaybetti. Dört kız kardeş esrarengiz bir şekilde intihar etti. Şu ana kadar bu elim hadiseyle ilgili bir sonuca da ulaşılamadı. Daha dün, belediyenin Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde şirket işçisi olarak alınacaklar arasında ismini göremeyen bir vatandaşımız, dört beş yaşlarında, anaokuluna giden çocuğuyla birlikte kendisini Kahramanmaraş Belediyesi önünde yakmaya kalktı. Şimdi, herkes domuz gribiyle yatıp kalkıyor. Hükümet, vatandaşı paniğe sevk etti. Ancak Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesi Büyüktatlı Belediyesi'ndeki kanser vakalarıyla ilgili Sağlık Bakanlığı kılını kıpırdatmıyor. Son on üç yılda bölgede yaklaşık iki yüz elli kişinin asbestli toprak ve suyun sebep olduğu kanser hastalığı yüzünden hayatını kaybettiği, birçok vatandaşın değişik illerde tedavi gördüğü, beş yıl önce beş bin olan belde nüfusunun ölümler ve göç yüzünden iki bine düştüğü bizatihi belediye başkanı ve muhtarlar tarafından ifade ediliyor. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Paksoy, lütfen tamamlayınız. Mehmet Akif Paksoy, devamla, teşekkür ederim. Halk kendisinin kaderine terk edildiğini düşünüyor. Ben bu konuda Sayın Sağlık Bakanımızın cevaplaması isteğiyle Yüce Meclis'e soru önergesi sundum. Sayın Bakan'a huzurlarınızda çağrıda bulunuyorum, lütfen ilgili bürokratlarınıza talimat verin. Afşin ilçemizin Büyüktatlı beldesindeki kanser vakaları ile ilgili bir araştırma yapın. İddialar doğruysa bakanlık ve hükümet olarak gerekli tedbirleri süratle alın. Sayın milletvekilleri, tasarıda kullanılan dildeki bir takım ifadelerin değiştirilmesinin uygun olacağını düşünüyoruz. Değişiklik önergemize destek vermenizi bekliyor, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. M H P sıralarından alkışlar. Başkan önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. elli üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.